Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dye Hard oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, Dye Hard oynuyoruz. Arkadaşlar burada biraz tıkanı, o yüzden. Evet, hadi bakalım. Bakalım. Evet, hadi bakalım şunları. Aha aha aha, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kestim be adamı. Kanka bak. Ka Kennedy kanka kanka. Kaç. Allah Allah, hayır. Tamam. Aga kalma. Denemek bile istemiyorum. Geliyor. Kaç. Kaç aga, kaç buradan kaç. Oy bayağı. Kazandık. Kazandık la. Evet, şimdi silah falan almışım. Arkadaşlar şu silahlara sonuna gelmeyi çok istiyorum ya. Parçanın yok ki. Normalde bakın. Hiç bu şeyim yok. Evet, ama alabilir miyiz? Altımız çok var. Hmm. Okay, hayır. Gelmemiş bu. Şunu da yükseltek. Şunu da yükseltek bir seviyelerini. Evet, yükselttik. Hepsi gelince yavaş yavaş seviyelerini yükselteceğim. Evet, hadi bakalım. Başlayalım oyunumuza. Evet, hadi bakalım. Yeni silahımızla oynuyoruz. Hayır, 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 hayır. Bak. Hayır. Evet arkadaşlar.
Kafayı yiyeceğim.